Merhaba arkadaşlar. Bir de inner class'larımız var. Yani class içinde class'lar var. Class içinde inner class'lar oluşturup kullanabiliyorsunuz. Bunu daha çok integration yaparken karşınıza çıkacak. Şu anda neden kullanıyoruz kısmına değil, biraz da nasıl kullanıyoruz kısmına odaklanacağız. Başlayalım isterseniz. Şimdi herhangi bir class'ınız var diyelim. Bunları kapatıyorum. Yeniden başlayacağım. Main class diye bir class ya da outer class diye bir class yapabilirsiniz. Bu bizim ana class'ımız olacak. Görüyorsunuz. Public class, outer class. Bunun içinde arkadaşlar farklı class'larda yapmanız mümkün. Örneğin public class inner A diyelim buna. Bu bizim birinci class'ımız olsun. Bu şekilde. Hatta bunun içine de system nokta debug bir mesaj yazalım arkadaşlar. Diyelim ki tabii bu bir metot kurmamız gerekiyor. Metot olmadan olmaz. Şöyle diyelim. Public void message A diye bir metot yapalım ve bunun içine bir mesaj yazalım arkadaşlar. System nokta debug diyorum ve this is the inner class A diye bir mesaj yazalım. Bu bizim birinci inner class'ımız arkadaşlar. İkinci inner class'ı da devam edebiliyorsunuz. Birden fazla inner class'lar yapmak, yani class içinde class yapmak mümkün. Buna da inner B diyelim arkadaşlar. Bu bizim ikinci class'ımız olsun. Metot gibi olmasın. Şuradaki bakın bu metot oldu. Bunu kaldıralım. Class olsun. Evet, şu anda class oldu. Class içinde metot yapacağız arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bakın. Parantezleri koyarsanız metot olur. O yüzden dikkat edelim. Aynı şekilde public void diyorum. Mesaj B şeklinde bir metot yapacağım. Onun içine de aynı şekilde yukarıda yaptığımız gibi bir mesaj koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da this is the inner class B olsun. Evet. Birinci olarak class içinde class'lar bu şekilde oluşturulabilir arkadaşlar. İkinci olarak da burada bilmeniz gereken, örneğin diyelim ki biz modifier'ı kaldırdık. Modifier eklemedik. Bir problemle karşılaşır mıyız? Gördüğünüz gibi bir problemle karşılaşmıyoruz. Yani modifier'lar sadece outer class'lar için mecburi oluyor. Inner class'lar için modifier eklemeniz şart değil. Gördüğünüz gibi eklemeniz şart değil. Ama outer class'ta public ya da global koymanız gerekiyor. Zorunlu.
Şimdi inner class'larımızı yaptık arkadaşlar. Public'i geri getirelim şimdilik. Onu söyledik. Yani inner class'larda class modifier'a gerek yok. Şimdi nasıl çağırıyoruz, ona bakalım. Çağırırken biraz farklı çağıracağız. Outer class'ı kullanmamız gerekiyor. Hepsi bakın non-static olduğu için object kurmam lazım. Object kurup çağıracağım. Beraber çağıralım arkadaşlar. Evet. Birinci olarak class içinde class olduğu için çağırırken ilk olarak outer class'ınızın adını kullanıyorsunuz. Sonra nokta inner class'ınızın adını kullanıyorsunuz. Bu şekilde diyelim ki OBJA adında bir object oluşturdunuz. Aynı şekilde outer class, inner class'ı sağ tarafa da koyuyorsunuz. Parantezlerle bitiriyorsunuz. Bu bizim arkadaşlar inner class için oluşturduğumuz bir object. Bu object sayesinde arkadaşlar obja nokta işte mesaj dediğiniz zaman bu mesajı alıp görebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar bir de inner B için yapalım. Bunu alıyorum buradan, aynısını kopyalıyorum. Hatta hepsini kopyalıyorum. Bu kez bunu B yapıyorum. Çünkü inner class B için yapıyoruz bu kez. OBJ B adını veriyorum. Buraya da OBJ B adını veriyorum. Ve mesaj B'yi çağırıyorum arkadaşlar. Mesaj B'yi çağırıyorum. Bu şekilde çağırabilirsiniz. Yani burada dikkat etmeniz gereken inner class'ın noktayla eklemek. Normalden biraz daha farklı ama çok zor değil. Bu şekilde eklediğiniz zaman iki mesaja da ulaşmanız mümkün. Görüyorsunuz. This is the inner class A, this is the inner class B şeklinde sonuçlarımızı alabiliyoruz. Bunları şimdilik bilmenizde yarar var diye düşünüyorum. Class içinde class'lar oluşturduğumuz zaman o class'lara bu şekilde ulaşabiliyoruz. İkinci olarak ne demiştik? Inner class'larda class modifier'a gerek yok, şart değil. Ama outer class'ta şart. Outer class'ta class modifier, yani şu public'i kaldırsanız hata mesaj alırsınız. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.